Ey ahu enin eden hasta! Hastalığın suretine bakıp ah eyleme, manasına bak, oh de. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, gecemiz mübarek olsun. Duaların reddolunmadığı 5 geceden bir tanesi Cuma gecesindeyiz. Cenab-ı Hak inşallah Recep ve Şaban hakkımızı mübarek kılsın, bizi Ramazan'a ulaştırsın. Bu koronavirüs salgınından da bir an önce alemi İslam'ı, ülkemizi ve bütün insanlığı kurtarsın. Tekrardan camilerimize, cemaatimize ve sohbetlerimize, hayat-ı içtimaiye tekrardan rahat rahat girebilmeyi, beraber olmayı nasip etsin inşallah. Evet, koronavirüs vesilesiyle hastalık, musibet ve sıkıntılar içerisindeki hikmet, adalet ve rahmet yönlerini anlamak ve böyle zamanlarda mümince bir tavır ve davranış sergilemek adına Risale-i Nur Külliyatı'ndan 25. lemaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu lemada iki ayet-i kerimenin manen tefsiri yapılıyor. Birincisi Bakara suresi 156. ayet. Onlar ki başlarına bir musibet geldiğinde biz Allah'tan geldik, yine dönüşümüz O'nadır derler. Diğer ayet-i kerimede Şuara suresi 79 ve 80. ayet. Beni yediren ve içiren O'dur. Hastalığımda bana şifa veren de O'dur. İki ayet-i kerime ve Kur'an-ı Kerim'de musibet, hastalık ve sıkıntılarla ilgili ayet-i kerimelerin de bir nevi tefsirinin yapılmış olduğu 25. lema. Amacımız bu ayet-i kerimelerin Kur'an'ın bu asra bakan veçhine muhatap olmak, Kur'an'ı anlamak üzere Risale-i Nur aracından faydalanmaya çalışıyoruz. Evet. 15. deva. Ey ahu enin eden hasta! Hastalığın suretine bakıp ah eyleme, manasına bak, oh de. Suretine bakma. Çünkü sureti üzer insanı. Hastalıktan, musibetler, sıkıntıların zahirine baktığın zaman diyeceğin tek şey ahtır yani. Lanet olsundur. Allah muhafaza. Bugün bir tane gazete yazmış böyle. Sürmanşet atmış. Lanet virüs. İşte bak surete bakıyor yani. Niye? Şu kadar kişi öldü, şu kadar kişi. Birçok da hayır yönleri var ama. Suret aldatır. Başına hastalık geldi, sıkıntı geldi, dert geldi, musibet geldi. Suretine bakma. Manasına bak, oh de bak. Ne manası var peki? Eğer hastalığın manası güzel bir şey olmasa idi. Halik-i Rahim. Çok güzel. Halik-i Rahim. Yani o hastalığı yaratan ama şefkatiyle yaratan. Bak iki tane esma kullanılıyor. Çok dikkatli okumak lazım Risale-i Nur'ları. Yani gelişigüzel esma silsilesi kullanılmaz Risale-i Nur'larda.
Ne dedi? Eğer hastalığın manası güzel bir şey olmasaydı Halık-ı Rahim esması kullanıldı. Yani hem Halık yaratıcı hem de Rahim şefkatle yaratan zat en sevdiği ibadına hastalıkları vermezdi. İnsan en sevdiğine ne alır? En güzel hediyeyi alır. Şimdi siz gördüğünüzde bekarsınız tabii de. O yüzden annenizi yüksek ihtimal en çok sevdikleriniz arasında bir numara şu anda odur. Yani erkek olduğunuz için erkekler genelde anneye daha düşkün derler ya. Ondan bilmiyorum siz öyle misiniz ama ben öyleyim. Mesela en sevdiğinize en iyi hediye alırsınız değil mi? Şimdi Cenab-ı Hak'ta en sevdiği kullar kimler? Hadis-i şerifte sahihte vardır ki eşeddün nâsi belâen el enbiyâ'u thümmel evliyâ'u el emsel fel emsel. Yani en ziyade musibete ve meşakkate giriftar olanlar insanların en iyisi, en kamilleridir. Bakın buna benzer bir hadis-i şerifte geçen Sa'd bin Malik'ten rivayet. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sorulmuş. Ya Resulallah, insanlardan bela ve imtihanı en şiddetli olanlar kimlerdir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki en evvel peygamberler, sonra onlara benzeyenler, sonra bunlara benzeyenler. Kul kendi dinine göre imtihan ve denemeye tabi tutulur. Kendi dinine göre. Eğer dini salabet derecesindeyse, yani sağlamsa onun imtihan ve belası da şiddetli olur. Eğer salabeti biraz zayıf ise ona göre imtihanı zayıf olur. Niye? Sınıfta kalacak çünkü. Şimdi birazcık ters gibi geliyor. Yani başta peygamberler ve onlara benzeyenlere bu kadar hastalık ve musibet, sıkıntı veriliyor. Tamam mı? Neden? Çünkü bakın insanın aciz, fakr, noksan ve kusur madenini işlettirip Cenab-ı Hakk'ın dergahına yaklaştıracak olan en kestirme yollar musibetler, hastalıklar, sıkıntılardır. İnsan bu zamanlarda daha çok Cenab-ı Hakk'a yanaşır. Daha çok Cenab-ı Hakk'a dua etmeye başlar. İşte Cenab-ı Hak bu zatları sürekli kendiyle muhatap etmek için böyle hastalık, musibet, sıkıntılara giriftar ediyor. Ve bu zatların en önemli hususiyeti şu. Başta peygamberler, onlara benzeyenlerin en önemli hususiyeti şu. Yaratılış gayelerini ve kendilerini yaratan zatın bu dünya hayatı içinde her an hikmet, adalet, rahmet ile iş yaptığını bir an olsun unutmazlar. Yani gaflet bunların tezgahına uğramıyor. Bu zatlar yaratılış gayelerini ve kendilerini yaratan zatın bu dünya hayatı içinde her an hikmet, adalet ve rahmet ile iş yaptığını unutmazlar. Mesela şimdi bak şuna bir misal versek. Yolda giderken önüne bir ağaç düştü Hasan. Şimdi reaksiyonun nasıl olacak senin? Mesela o yolun önüne iyi ki de kafana düşme dedin. Bir rahmet yönünü gördün ve yola devam edelim dedin, değil mi?
Şimdi bakın, ağacın üzerinden zorlukla aşıp geçip iyi ki de kafama düşmedi anasını sattım yerinde falan diyerekten böyle yoluna devam ediyorsak bu sabır aktif sabır değil. Peki ne yapmam lazım? Olması gereken nedir? Bu ağaç buraya neden düştü? Hikmeti nedir? Ve benim yaratılış gayeme katkısı nedir? Çünkü neden? Bu dünyada ben biliyorum ki imanımla zerrelerden yıldızlara kadar hiçbir şeyi tesadüf eline bırakılmamış. Her şeyde mutlak tasarruf var. Bu mutlak tasarrufu yapan Halık-ı Rahim bu ağacı benim önüme düşürdüyse bu benim yaratılışıma mutlaka bir şey katacaktır. Diyerekten ben o manayı beni yaratan Rabbim adıyla okuduğum anda artık o ağaç hadisesi, o musibeti bana bir şey katmış oldu. Ve biz çoğu zaman işte bu noktaların farkında değiliz. Mesela şimdi hafıza sorsan sen Yeşil Cami'de, tamam mı? Bir senede hafızlığı bitirdi. Şimdi soruyorsun, diyorsun ki işte hocaların falan hiç sevmiyorum işte falan diyor, duruyor, tamam mı? Ama farkında değil ki o hocalar vasıtasıyla bir senede hafızlığını bitirdi. Neden? Bakın oradaki hikmet ne oldu? Celal terbiyesiyle sıkıntıya katlanmamak, daha fazla sıkıntı çekmemek için bir an önce bitirmesine vesile oldu ve zıpladı. Aslında ne yapması lazım? Döndüğünde Allah sizden razı olsun. Sizin vesilenizle, gerek öğrettiklerinizle veyahut da gerek de bana menfi davranışlarınız vasıtasıyla Cenab-ı Hak bendeki istidatları kuvveden fiile çıkardı. İşte aktif sabır budur. İşte Allah dostları, başta peygamberler, evliyalar, asfiyalar bu şekilde bakmışlar. Başta Hazreti Eyüp Aleyhisselam, enbiyalar, sonra ehli salahat çektikleri hastalıklara birer ibadeti halisa, halis bir ibadet, birer hediye-i rahmani nazarıyla bakmışlar, sabır içinde şükretmişler. Yani Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasında bana anlatılan şey nedir ana mesaj? Sabır kahramanı diye nitelendirilmiş olan Hazreti Eyüp Aleyhisselam, Kur'an'da ne güzel bir kuldu diye vasıflandırılan Eyüp Aleyhisselam, mahiyetindeki aczz, fakr ve noksan ve kusur madenini iyi şekilde işlettirip başına gelen bu imtihandaki hikmet, maksat ve manayı aramış ve insaniyetinin hakkıyla yerine getirip ifa edip yaratılan o imtihan ve hastalığa karşı dişini sıkmamış. O yaratılıştaki, o hadisedeki semavi manalara yönelmiş ve o olayı Rabbinin adıyla okumuş ve ne demiş? Şifa ver dememiş. Sen Erhamur Rahimimsin demiş.
Bakın biz şifa diyoruz. O ne diyor? Erhamur Rahim'sin. Sen bilirsin yani. Erhamur Rahim'sin. Senden daha öteye şefkat sunulmaz. Nasıl istiyorsan. Yani daha çok kurt mu kaplayacak? Erhamur Rahim'sin. Ya 10 gün 15 daha mı duracağız? Sen Erhamur Rahim'sin. Sen bilirsin yani. İşte o manayı yakalamak çok önemli. Yani tabii bu da çok böyle üst perde bir şey ama işte tahkiki imanın bize bu noktaları ders veriyor. Sen ey ahu fizar eden hasta, bu nurani kafile iltihak etmek istersen sabır içinde şükret, yoksa şekva etsen onlar seni kafilelerine almayacaklar. Nasıl bir kafile? Bakın bu dünya hayatında Nisa suresi 69'da geçiyor. Bir kafile var ki bu kafile Cenab-ı Hak'tan razı, Cenab-ı Hak da bunlardan razı. Kimlerdir onlar? Nebiler, sıddıklar, şehitler, salih kimseler. Ne güzel arkadaştır onlar diyor Nisa suresinde. Bu kafileye girmek istiyorsak ki bu kafile harici kurtuluş kafilesi yok. O zaman ne yapmamız lazım? Başımıza gelen bütün hadiseleri, her şeyi mutlak rahmaniyet ve rahimiyetle müşahede edip Cenab-ı Hakk'ın hikmetini, adaletini, rahmetini görmemiz lazım ki bu kafileye iltihak edelim. Eğer şekva etsen onların kafilesine katılamayacaksın. Ehli gafletin çukurlarına düşersin. Karanlıklı bir yolda gideceksin. Bu dünyada cehennem olacak, ahiretinde cehennem olacak. O yüzden bu dünya imtihanında bu kafileye göre hareket etmemiz lazım bizim. Rehberlerimiz başta peygamberler ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun sünnet-i seniyesi, ondan ders alan evliyaların, asfiyaların, hakikati ders verenlerin yolunda gidersek, sıddıkların ve şehitlerin, o zaman biz nurani bir kafile içerisinde inşallah Darüsselam'a Cenab-ı Hakk'ın vaat etmiş olduğu ebedi saadete ulaşmış oluruz. Başka yol yok. Başka yol yok yani. Bu yol, bu kafile. Bundan hariç ehli dalalet olursun. Allah muhafaza. Evet, hastalıkların bir kısmı var ki eğer ölümle neticelense manevi şehit hükmünde şehadet gibi bir velayet derecesine sebebiyet verir. Bazı hastalıklar insanı şehit yapıyor. Neler onlar peki? Ez cümle örneğin çocuk doğurmaktan gelen hastalıklar. Yani kadınların doğumdan sonraki 40 günkü lohusa zamanı diyor buna üstad. 40 gün boyunca kadının mezarı kazılıdır derler eskilerde. Yani neden? Çünkü çok büyük bir inkılap var vücutta. Çocuk doğuyor ve ondan sonra hala o kanamalar vesaireler, o değişim vücutta devam ettiği için çok büyük bir imtihandır. O yüzden annelerin hakkı ödenmez yani. Çünkü candan can yaratılıyor yani.
O 40 gün boyunca lohusa zamanında vefat etse kadın manevi şehit hükmünde. Sonra karın sancısıyla gark ve hark, yani yanmak ve boğulmak ve taun, yani salgın hastalık. Mesela şu anda 800 kusur kişi olmuş değil mi bizim vefat edenler? Değil mi? Bunların inşallah hepsi manevi şehit hükmündedir. Cenab-ı Hak o makamı nasip etsin diyelim. Neden? Çünkü bir salgın hastalık var, taun var şu anda yani. Bir salgın hastalıkla gidiyor. Mesela çok şiddetli, ağrılı hastalıklar var. Adam vefat ediyor ondan, değil mi? Nedir? Onlar da inşallah manevi şehit hükmündedir. Ama ne yapacak? İsyan etmeyecek ve imanını muhafaza edecek. Vefat eden şehidin manevi olduğu gibi çok mübarek hastalıklar var ki velayet derecesini ölümle kazandırır. Bak, velayet derecesini ölümle kazandırır. Hem hastalık dünya aşkını ve alakasını hafifleştirdiğinden vefat ile dünyadan ehli dünya için gayet elim ve acı olan müfarekatı hafif eder, bazen sevdirir. Şimdi ölümün bir rahmet yönü var. Mesela insanlar ölümü istemiyorlar değil mi? Cenab-ı Hak ölüme de rahmet serpiştirmiş ve bunu dört maddede Üstad açıklıyor başka yere. Ben bir tanesini hastalıkla ilgili olanı okuyacağım. Mesela insana eğer imanda zafiyeti varsa veyahut da tahkiki iman sahibi değilse bu dünya hayatını bir türlü bırakamıyor. Mesela bizim ölüme karşı bu kadar lakayt kalmamızın, isteksiz olmamızın en büyük sebebi bu dünya hayatına aşırı olan bağlılığımızdır. Bağlandığımız nispette bir insanın bırakması zordur. Hele bu dünyayı, rüya olan bu dünyayı, aslı hakikati olmayan bu dünyayı mutlak manada güzel görmüşsen bırakamazsın. Ama Cenab-ı Hak rahmet serpiştirmek ve kişiyi ölüme hazırlamak için hastalıkları ve musibetleri ve sıkıntıları kullanır. Ve ne olur? Bak şimdi. İnsandaki nihayetsiz zayıflık ve acizliği bazı şeylerle ihsas ettirip, hastalıklarla, musibetlerle, sıkıntılarla hayat yükü ve yaşamak tekalifi ne kadar ağır olduğunu anlattırıp, istirahate ciddi bir arzu, bir diyarı ahire gitmeye samimi bir şevk verir. Mesela adam bir tanesi ihtiyar, oğlu da babasına çok iyi bakıyor evde. Pazara çıkıyor oğlu ve geliyor eve. Tabi babasının gönlünü hoş edecek ya, yaşlı olduğu için bayağı da yatalak adam. Baba diyor işte senin en sevdiğin meyveleri aldım, bak sana işte elma aldım, işte muz aldım vesaire. Tabi adam bütün gün yatalak, yatalak olmak çok zordur. Allah muhafaza etsin. Çünkü neden? Artık yatalak olunca başkalarına bağlı bir hayat yaşamak zorunda kalıyorsun. Mesela ben şimdi yatalak oldum, Mahmut abi bana bakıyor diyelim, tamam mı? Mahmut abinin hayatına göre yaşamak zorundayım ben yani. Tuvalete çıkacağım, Mahmut abiyi rahatsız edip etmeme sıkıntım var değil mi? O beni götürecek. O yoksa benim her şeyim bitti. Zordur. Adam da böyle bir hayat yaşadığı için oğlu da böyle ona tabii hoşamedi yapıyor. Ondan sonra şakalaşmak için uğraşıyor, latife yapıyor. Oğlum diyor, elma aldın, muz aldın ama pazarda ölüm yok muydu? Ölüm alaydın demiş.
Bak ne oldu? Ölümü ister mi insan? Ha işte bak istetiyor işte Cenab-ı Hak. Acizliğini, değil mi? Hissettiriyor. Sıkıntılar, musibetlerle artık ölüm kolaylaşmaya başlıyor. Yine buna benzer bir mana. Nev. Ne demek? Uyku. Es-salatu hayrun minen nev. Uykudan daha hayırlıdır namaz. Nev nasıl ki bir rahat, bir rahmet, bir istirahattir. Değil mi? Uyku ne kadar sevilen bir şey. Hafız çok seviyor uykuyu, değil mi? Neden? Uyku sevilir. Çünkü insan bedeni bir hayatta yaşadığına nispette mesela çok yiyen adam insan çok uyur. Bizim bu kadar çok uyku sevmemizin sebebi nedir? Çok yiyoruz. Hayvanların klasik şeyidir. Hayvan tok olunca uyur. <laughs> Değil mi? Kediler var mesela böyle. Kedi yiyor. Ne yapıyor? Yapıyor, yapıyor, yapıyor. Sonra bakıyorsun çekiyor kulağı. Tamam, şimdi biz de yiyoruz, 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 yiyoruz. Tonla yedik şimdi, tamam mı? Ne yapıyorsun? Başlıyorsun şöyle yapmaya. Yapmaya başlıyorsun. Ondan sonra yavaş yavaş el mevtu hakkın, yani ölümün küçük kardeşine gidiyorsun. Nev nasıl ki bir rahat, bir rahmet, bir istirahattir. Hususen musibet zedeler, yaralılar, hastalar için. Uyutuyorlar mesela hastayı. Diyor ki uyuttuk. Niye? Adam uykuda ağrısını hissetmiyor. Uyuyabilmek için dua ediyor adam yani. Bak uyku böyle. Şimdi uyku ne? Ölümün küçük kardeşi. Değil mi? Öyle de nevmin büyük kardeşi olan mevt, yani ölüm dahi musibet zedelere ve intihara sevk eden belalara ve musibetlerle olanlar için aynı nimet ve rahmet. Adam mesela çok şiddetli ağrısı var. Adam ölmek için dua ediyor. Değil mi? Bazıları diyor mesela yakını olduğu için ölüm diyor bunun için altın kapak diyor yani. Yani ölse rahat edecek. İşte bak ölüm ne oldu? Hastalıklar, musibetler, sıkıntılar Allah'ın sevdiği kullarına gelir. Ben hiç hastalanmıyorum valla, ne mutlu sana be. Ya bunun övülecek bir şeyin varsa ne mutlu sana. Aa şimdi o abi hastalık isteyelim bak. Hastalık istenmez. Ama hastalık gelmiyor diye de övünecek bir durum yok yani. Ama sen ilmen uğraşıp bazı hakikatleri hayatında tatbikata başlamışsan Cenab-ı Hak seni hastalık imtihanı tutmaz. İlimle, hizmetle o vazifeyi ifa ediyorsun sen. Ama ne hizmet var, ne ibadet var, ne ilim var. Bir de hiç hastalık gelmemişse vallahi bil ki iyi yolda değilsin yani. Allah böyle olmaktan muhafaza eylesin. Ama Cenab-ı Hak ne yapmış? En sevdiklerine en çok hastalığı, sıkıntıyı vermiş. Çünkü en çok onlarla konuşmuş. Onlarla diyalog içerisinde olmuş tabiri caizse. Bir sürü dualar onlara yaptırmış. O insanlar o hadise içerisindeki yaratılış gayesini anlamışlar, mahiyetlerini anlamışlar ve Cenab-ı Hakk'a yönelmişler. Diğer taraftan da niye bu hastalıklar, musibetler var? Çünkü ölümü kolaylaştırır, istetir. Bu yönü var. O yüzden Cenab-ı Hak ne yapıyor? Hastalık ve musibetleri, sıkıntıları veriyormuş.